Aşağı in.
İneceğim,
Aşağı in. O zaman özür dile.
Bu naletlerin yüzünden bu Türkiye mahvoluyor.
Özür dile.
Ben kötü bir şey
Özür dile.
Tesettür üzerinden kadına yönelik hakaret ve psikolojik şiddet bu kez Bursa'da cereyan etti. Heykel, Altıparmak, Çekirge, Dikkaldırım ve Hayran caddelerinden ring yapıp Acemler Metro İstasyonu'na yolcu taşıyan otobüse dün akşam saat yirmi sıralarında bir kadın bindi. O kadın aynı otobüste yolculuk eden tesettürlü genç bir kızı görünce çılgına döndü. İddiaya göre kendisine temas eden genç kızı hedefine alan kadın, "Çarşafın bana temas ediyor, tiksiniyorum sizden" diye bağırmaya başladı. Kadının bu tavrına şahit olan otobüsteki diğer yolcular da şaşkına döndü. Bu sırada korkan ve ağlamaya başlayan genç kıza yolcular destek verdi. Hakaret eden kadınsa büyük tepki gördü. Söylemlerini inkar eden kadın, yolcuların "Ya otobüsü terk et ya da kızdan özür dile" demesi üzerine ettiği hakaretleri yuttu ve genç kızdan özür diledi. Otobüste bulunan yolcuların "Terbiyesiz in aşağı, saygı duyacaksın, ahlaksız, tiksiniyorsan otobüse binme, taksiye bin git. Çıplak görünce sesiniz çıkmıyor, biz de onlardan tiksiniyoruz. Kapat çeneni, böylelerinden nefret ediyorum, insan ayıranlardan" dediği duyuldu. Otobüsteki tartışmayı kayda alan kişi görüntüyü sosyal medyada paylaştı. Kullanıcılar genç kızı rencide eden ve hakaretler yağdıran kadına demediğini bırakmadı. Binlerce kişi tarafından izlenen görüntülerin altına "Hadsize haddini bildirmek, yoksula elbise giydirmek gibidir. Helal olsun sana Bursa, burası Bursa" gibi yorumlar yapıldı.
Teyze sen in aşağı.
Niye iniyormuşum?
İn, in aşağı.
Neden iniyormuşum?
İn aşağı sen teyze.
İniyorsun
Hiç de
İn.
saygısız.
inmiyorum.
Hadi in aşağı.
Ne ahlakı?
İn aşağı. Aç abi kapıyı.
Ne? Kime ne söylüyorsun?
Aç abi kapıyı.
Kimseye bir şey demiyorum.
Ne?
Açar
Yere de, kimseye
Bak
mısın abi?
değmesin istiyorum.
bayanlara saat terbiyesizlik yapıyor.
Aç.
Bana değmesin.
Teyze aşağı iner misin?
İn aşağı.
İnmiyorum.
İn aşağı.
İnmiyorum.
Nalet herif.
Aşağı in.
Konuşma.
Aşağı in.
İneceğim, bırak da ineceğim.
O zaman özür dile.
Bu naletlerin yüzünden bu Türkiye mahvoluyor.
Özür dile.
Ben kötü bir şey demedim.
Özür dile.
Özür dilerim.
Saygı duyacaksın o zaman.
Neye saygı duyacağım? Bana diye.
Tabii saygı duyacaksın.
İnsanlara. O kadar tiksiniyorsan otobüse binme. Taksiye bin git.
Özel taksiye bin. Ahlaksız. Çıplak olunca sesiniz çıkmıyor.